Ben Aygen Nazlıoğlu, elli altı yaşındayım. Ee, emekliyim, Çatalköy'de ikamet etmekteyim. Benim çok ciddi kas ve eklem ağrılarım e, meydana geldi. Ee, önce romatizmadan şüphelendik. Romatizmayı eledik. E, tıbbi olarak araştırmalarımız sonucu onu eleyince e, doktorlar bana fibromiyalji ve e, eklemlerimde ciddi kıkırdak çürümeleri tespit ettiler. Bana tıbbi olarak dizlerime ve eklemlerime iğne yapmayı önerdiler. Sonra bir televizyon programında Doktor Hakan Özkul Bey'i gördüm. Dikkatle dinledim ve araştırmaya başladım. İnternetten araştırdığım zaman çok güzel yorumlarına denk geldim. Çok güzel memnuniyetlere rastladım ve iletişime geçmeye karar verdim. İlk üç aylık bir tedavi aldım. üç ayın sonunda doktor beyin önerilerine göre tekrar hareketler ve jimnastikler yaptım. Sonra üçüncü bir ay, altı aylık bir kürdü zaten alacağım bitkisel tedavi. İkinci üç aya giriş yaptığım zaman çok ciddi olarak e, sağlık problemlerimde düzelme gördüm. Ve şu anda beşinci ayın sonundayım. Ee, hiç ağrım kalmadı. Ee, gayet rahat bütün hareketlerimi yapabiliyorum. Yani fibromiyaljiyle ve eklem ağrılarımla ilgili hiçbir şikayetim kalmadı. Bitkisel tedavi almadan önce e, çok şiddetli ağrılarım, kas ağrılarım, günün yarısını eğilerek yürürdüm. Elimi kolumu uzatamazdım bir yerlere eklem ağrılarımdan ve kas ağrılarımdan dolayı. Ama ilk yirmi yirmi beş günün sonunda güzel gelişmeler dönmeye başladı bana. Gerek kaslarım gerek eklemlerim olarak çok güzel dönüş oldu bana sağlığım açısından ve gayet güvenli bir şekilde devam ettim tedavim. Şu anda çok rahatım, çok yani ağrım, eklem ağrılarım olsun, kas ağrılarım olsun yüzde doksan dokuz diyeceğim yani geçti. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, gerçekten e, çok güzel bir e, tedavi. Doktor Hakan Özkul ve ekibinden çok memnunum. Devamlı sık sık on günde, on beş günde bir e, arayıp e, sağlık durumum hakkında bilgi alıyorlar, arayıp e, durumumu soruyorlar. Bu da insanı çok daha güzel motive ediyor. E, yani çok memnunum, gerçekten çok memnunum. Gerek sağlık açısından, gerek e, ilgileri açısından e, dört dörtlük bir tedavi aldığıma inanıyorum.